Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Lumber Tycoon'un ikinci bölümünü yapacağız. Ama bu sefer ee, çok kasıyor. Heh. Bu sefer arkadaşım arkadaşım falan yok. Bu arada birisi bana biliyorsunuz ki öteki serimden. Bir dakika şu Yupa'ya da söyleyeyim. Yupu. Bunu gerçek ismini bilmiyorum bu arada. Ama Yupu diye biliyorum. Yani çünkü ismi Yupu. Güneş de vuruyor ya. Yaz geldi. Dur bir dakika arkadaşlar, dur bir dakika. Burada video uzun olmasın. Burada ben bir durdurayım. Evet. <clears throat> Başladık. Şimdi o da geldi biliyorsunuz. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki de odun kasacağız. Söyleyeyim o. <coughs> Evet. Ben bilekliğimi ters takmışım gibi. Tamamdır. Şimdi benim base'ime gidelim. Tamamdır. Benim base'e gideceğiz. Şimdi evet, bu arada arkadaşlar bana birisi şey vermişti biliyorsunuz. Bayağı bir para vermişti. Or onu ben biraz harcadım arkadaşlar. Böyle biraz bir şeyler yaptım. Sonra yine kasıldım biraz daha. Balta falan satın aldım ama balta uçtu. Bir daha da alamadım. Şimdi sonra ne yapacağız tabii. E, baltayı almadım tabii. Alamadım çünkü bulamadım. O yüzden bu arada videoda değilken galiba ben bunlardan almıştım. Bir de şurada şey almıştım. Ne diyorsun?
Evet. Şimdi ne yapacağız? Mikrofonumuz açık olmadığı için onunla birlikte yazışarak konuşacağız onunla. O yüzden birazcık sorun olacak. Aa, ben bu arada bunu bayağı ince yapmışım. Direkt ben bunu çubuk yaptım sanıyordum. Neyse. Şimdi gidelim artık. Evet, yanlışlıkla Q'yu koymuşum ama ondan bir şey olmaz yani. Çok kişi zaten karıştırıyor. Ben klavyeyi falan biraz şey yaptım. Ondan biraz şey. Dur lan. Tamam dur. Gidelim. Gelsene ya. Evet, o kendi başına bir şeyler alacakmış. Balta alacakmış. Daha doğrusu. Ondan bir, biz gidelim. Götüreyim ben onu ya. Gel. Dur. Götüreyim dedim yanlışlıkla. Heh. Oyundan çıktı ama. Neyse hadi biz kendimiz gideceğiz o zaman mecbur. Video katılmamış olduk. Ama olsun yani. Ananı. Heh, tamam. İşte o kendisi gidiyor. Bu arada onun base'i de bayağı bir gelişik. Benimki de gelişik ama ben sadece çatı falan yapmadım. Ben direkt alan genişletmeye falan oynuyorum. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki de huş ağacına gideceğiz. Huş ağacı nerede? <clears throat> Tabii ki de Yanardağ'ın orada. Ama yani volkan diyelim biz ona. Volkanın üstündeki ağaçları demiyorum orada. Volkanın girişindeki ağaçlar falan var ya, onlar bayağı değerli.
Yani o kadar değerli değil ama üç yüz lira falan veriyor bir tane kökü. <coughs> O yüzden bizim için bana göre şu anlık en iyi ağaç. Yani yeni başlayanlar için en iyi ağaç bu. Ama dur bakayım ne diyor. Tamamdır. Neredesin diyor. Huş ağacı dedim. Gördüğünüz gibi huş ağacı tamamen önümüzde gördüğünüz gibi. Işıkları kapamadan. Gördüğünüz gibi bu. Burada gördüğünüz gibi bir tane huş ağacımız var. Ben bunların sadece kökünü alacağım. Kökleri çünkü bayağı değerli oluyor. Zaten bir tane kökü üç yüz demiştim. Bu arada oyun arada bir bende ağır çekime falan geçebiliyor. Bu arada arkadaşlar artık falan bilgisayarlarda video çekmeye başlayacağım. Çünkü artık bilgisayar alma zamanım geldi. Çünkü YouTube'a başladığımdan beri bilgisayarım yoktu. Ve artık ben de dedim daha iyi videolar çekmek için <coughs> bilgisayar alayım dedim ve bilgisayar alacağız. Bir hafta sonra yok. Beş gün sonra falan şey yapacağız. Bilgisayar alacağız. Ama tele mobilde olsam da şey oluyor. Mobilde olsam da birazcık eğlenceli yani. Sadece parkurlar falan kolay. Mobilde parkurlar falan bayağı kolay oluyor. O yüzden parkur falan yapacaksanız mobilden yapın. Mobilden yap şey yapmaya çalışın yani. Parkur geçmeye falan çalışın. Çünkü daha kolay oluyor yani. Refleksler falan. Ama bilgisayara daha çok alışıksan eğer onunla, onunla video çekebilirsin. Ama akşam olmasın. İstemiyorum akşam. Bu oyunda akşam gerçekten çok. Bu oyunu ke keşke denes deneselerdi ya. Denememişler herhalde. Ondan böyle akşam olunca falan hala böyle oluyor. Neyse gün doğuyor. Işığımızı açalım yine de göremiyoruz fazla. Görünüyor artık ya. Kapatalım. Çok boş yere falan bir şeyler yapıyorum ama olsun yani.
Gel. Bu arada artık Roblox grubumu ne falan yapacağım. Artık grupla falan oynamaya başlayacağız. Mesela şu anda grubumuzda kaç kişi var? Sıfır kişi var. Yok, bir kişi var. İki kişi var. İki kişi var. Yupu, Yupu değil. Yupu'yu alacağım şimdi. Diyeceğim ona. Bizim Roblox seri yok. <clears throat> Neydi lan? Lumber Tycoon serimizi serimizin grubuna katılacağım diyor. Diyeceğim. Ve o da katılır kesin ya. Yani herkesin hayali bir YouTuber'la bir seri falan yapmaktır yani. Veya bir video çekmektir. Herkesin hayali budur. Mesela benim hayalim. Ama benim kanalımı izlemedikleri için çoğu kişi istemiyor. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Bu Lumber Tycoon'a yeni başlayanlar için şöyle bir şey yapacağım. Ee, yeni başlayanlar için ama. Diğerlerine yok, tamam. Şimdi ne yapacağım? Şöyle bir sponsorluk yaptım. Oyuna yeni başlayanlar için e, beni izleyenler varsa, yani bu oyunu bilmeyenler veya yeni başlayanlar varsa eğer, bu videoyu izliyorlarsa eğer e, Roblox ismini yazsın. Arkadaşlık isteği atacağım. E, sonra siz Roblox'a girip de Lumber Tycoon'a girip ben size katılacağım ve e, bin, bin lira atacağım. Ama bin liraya attıktan sonra sileceğim. Yani, yani sileceğim. Ama Roblox'tan illa bir iki ay falan arkadaş olmak istiyorsanız isminizi yazın, direkt alırım yani. Ama fazla kişiyi almam çünkü zaten benim fazla arkadaşım var. Ama çoğu kişi benim ama çoğu arkadaşım benim şeyimi bilmiyor. YouTube kanalımı bilmiyor. O yüzden biraz kötü. Neyse, galiba galiba Yupu gelmeyecek. O balta falan alacağım dedi zaten. Balta falan kasılacağım falan dedi. Herhalde ondan o balta kasılmaya gittim. Bu arada videoyu birazdan bitiririm gibi. Bu son ağaç arkadaşlar. Birazdan bitireceğim. Bu son ağaç. Bu ağaçları Bu ağaçları falan keresteye dönüştürüp sattıktan sonra videoyu Yupu ile birlikte bitireceğim. Allah'tan ark şey olmasın yani. Gece olmasın. Benim en çok istediğim o. Gece olmasın benim için yeter ya. Cedi de kapatalım. Bu arada bu huş ağaçlarını falan aldığınızda şöyle ekranı falan genişletin. <clears throat> Tabi telefondaysanız, yani mobildeyseniz falan genişletin. Çünkü arada bunlar düşebiliyor arkadaşlar. Yani çok fazla odun koyduysanız eğer düşebiliyor ama ben fazla koymadığım için böyle yakından falan yapıyorum. Hatta şunu hiç denemedim. Dur bir dakika. Evet böyleymiş. Böyle görünüyor. İçten bakınca. Neyse bir an önce bitirmem lazım. Yetiştireceğim çünkü ben bunu. <coughs> Çok komik öksürdüm ha. Ben, ben bin liraya ne aldım lan? Bir, bin şey falan olmuş. Ben bin liraya bir şeyler yapmışım ama ne yapmışım bilmiyorum. Çünkü benim en son yani şeyim falan vardı. He. Arabayı falan spamlamıştım. Yapı çıkmış. Evet. Yapı çıkmış balta falan alacağım diye. Evet, mekanımıza geldik. Ben burada içten bakıyorum böyle zamanlarda. Bunları falan koyarken. Alıyorum böyle içten bakıyorum. Bu arada şuradaki testereyi ben çok gereksiz yere aldım bu arada. Ama ileride işe yarayacağını biliyorum. O kesinlikle ileride bana çok işe yarayacak. Çünkü baltalarımız o zamana kadar o ağaçlar için eskimiş olacak. Mesela bu balta aslında en iyi balta olmasına rağmen yani mavi ağaca falan üç vuruşta mı dört vuruşta mı vuruyor. Ama diğer normal şu en kötü ağaçları falan tek atıyor. O yüzden iler zamanlarda bu testere benim için bayağı bir işe yarayacak. <clears throat> Burada gördüğünüz gibi bunlar bayağı bir ben kasıldım. Ama şu parayı falan birisi verdi yani. Onu zaten biliyorsunuz. Birinci bölüm serimden anlamışsınızdır. Aa, bu videonun bir de yayınlaması var. Ama benim bu videoyu bir an önce bitirmem lazım. Bir an önce. Neyse arkadaşlar, ben bunları keresteye dönüştüreyim. Çünkü o zamana kadar bayağı bir olacak. Evet. Lan dur. Heh, tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kasayı falan doldurun. Bu arada arkadaşlar birisi bana söylesin, şu baltalar satılıyor mu? Yani şu baltalar e, hani şurada bir tane market var biliyorsunuz. Oradan satılıyor mu? Yani hani şeyleri falan koyuyoruz ya. Oradan satılıyor mu falan. Onları bana söyleyin çünkü onlar benim için şu anda bayağı gereksiz. O yüzden yani söyleyin yani. Yorumlara yazmamazlık yapmayın. Yemin ederim ki söyleyin. Çok gereksizler. Bayağı gereksiz. Ben onları satmak için almıştım ama hiç kimse satın almıyor. Ondan. Tam bayağı bir kötüyken böyle. Bin liram falan varken. O zamanlar paralarım, param bayağı azdı. O zamanlar paralarım, param yani bin lira falandı. Bu arada gördüğünüz gibi üç yüz üç yüz veriyor. Bayağı bir veriyor. Bayağı acıktım lan ben. Karnım çok fena şu anda. Karnımda kasırga çıktı. Çok fena. Kasırga çıktı karnımdan. O kadar açım ya şu anda. Bu arada bayağı bir para geliyor gördüğünüz gibi bunlardan. Bak şimdi bu sekiz yüz olacak. yedi yüz oldu. Ama yine de üç yüz verdi gördüğünüz gibi. Neyse. Şimdi dur bir dakika, şurada kapıyı kapatalım. Bu ne ama? Kapatalım. Evet. Şimdi bitireceğimiz yere doğru gidelim şöyle. Ve marketin önüne gel- geleceğiz ve böyle burada duracağız. Ve burada bitireceğiz. Evet arkadaşlar, bugün bugün bir videomuzun daha sonuna geldik. Ve bu video benim için şu anda bayağı zorluydu. Çünkü çok açım arkadaşlar. Bayağı açım. Aslında böyle videolar benim için bayağı gereksiz olurdu. Çünkü hiç kimse izlemiyor. Ve şey falan yapmıyor. O yüzden fazla gereksiz olurdu ama bu sefer bayağı şey oldu. Bayağı zor zorlu oldu. Normal olarak bunlar benim için bayağı kolaydı. Ama şu anda bayağı zorlu oldu. Çünkü karnım kasırga çıktı yani o kadar. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Evet. La unuttum lan, nasıl çıkış yapıyorduk biz. Evet, kendinize iyi bakın. Hepinize görüşürüz. Ya oğlum dur ya. Ne koyayım ben işin ağzına. Ne diyeyim ben. Dur bir dakika. Nasıl? Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ya kendinize iyi bakın işte, hadi bay bay hadi. Kendinize iyi bakın. Ya abicim ikide bir aklıma geliyor. Hadi hadi bay bay hadi. Lan dur.